Elbisemizin arka kısmını ön ile aynı şekilde başladım. Fırfır kısmını yaptım. Etek kısmını da aynı şekilde. Sayılar aynı. Kesmelerimiz aynı. Bel lastiğimizi yaptım aynı şekilde. Ve bunun üzerine sekiz santim düz örgü ördüm. Bu yanlarda hiç kesme yapmadım. Belden sonra direkt düz olarak sekiz santim düz örgümü ördüm. Şimdi kol kesimine geçebiliriz. Şimdi iki ilmeği tek seferde alarak bir kesimimi yaptım. Bunu tekrar taktım. Bir yandakini alarak ikinci kesimimi yaptım. Yine takarak üçüncü kesimimi yaptım. Şimdi burada üç tane kesim yaptım. Şimdi sıra sonuna kadar düz örgü olarak devam ediyorum. Sıra sonuna geldiğimde diğer karşı tarafın kesimini yapacağız. Şimdi sıra sonuna geldim. Ters kısmına dönüyoruz. Aynı şekilde üç tane de buradan kesimimizi yapıyoruz. iki ve üç. üç kesim de buradan yaptım. Şimdi devam edip örgümüzün düz yönüne geçeceğiz. Her iki taraftan da üç tane kesimimizi yaptık. Örgümüzün düz yönüne bir gelelim. Şimdi örgümüzün düz yönüne geldik. üç kesimimizi yapmıştık. Şimdi de bir, iki. İkinci kesimimizi yaptık. Yani üç, iki. Şimdi diğer taraftan da aynı şekilde yapacağız. Düz yöne geldiğimizde bir kesim daha yapacağız. Şimdi diğer taraftan da kestim. üç, iki. Düz yöne geldim yine.
Bir tane daha kesiyoruz. üç, iki, bir kestik. Şimdi diğer taraftan da keseceğim. üç, iki, bir. Diğer tarafta üç, iki, bir oldu. Son kesimimizde bir daha göstereceğim. Evet, şimdi son kesimimi yapıyorum. Bir tane daha kesim yapıp sıra sonuna kadar gidip son bir ilmeği de diğer baştan keseceğim ve kesme işlemini tamamlayacağım. Kesimlerimi bitirdim. Kol kesimimi üç, iki, bir, bir olarak bu taraftan kestim. üç, iki, bir, bir bu taraftan keserek kol kesimini tamamlamış olduk. Şimdi buranın üst kısmına artık hiçbir kesim yapmadan devam edeceğiz. Şimdi kol kesimimizi yapmıştık. Kol kesiminden sonra yedi santim düz örgümüzü ördük. Şimdi yedi santim düz örgümüzü ördük. Buna şimdi iki tane ilik açmak istiyorum ben. Yakasını daha rahat giyebilmesi için. Bunun için de buradan iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki tane ördüm. Başa kadar geleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Şimdi yirmi iki tane tersten ördükten sonra dört tane haroşa yapacağız. dört tane haroşa ördük. yirmi iki tane ters, dört tane haroşemiz oldu. Şimdi ters dönüyoruz. Örgümüzü döndürüyoruz. Bakın burada dört tane haroşemiz oluştu. Şimdi bunu bir sıra haroşe daha öreceğiz. Evet, dönüyoruz. Tersten devam ediyoruz. yirmi iki tane ters ördükten sonra yine dört tane haroşemizi yapıyoruz. Örgümüzün düz yönüne geliyoruz. Bakın burada iki tane haroşemiz oluştu. Şimdi bir, iki tane haroşemizi örüyoruz. Bir şişimizin üzerinden atlatıyoruz. Yani bir doluyoruz. Bir tane kesim yapıyoruz. Düz olarak devam ediyoruz tekrar. Tekrar dönüyoruz.
Ters örgümüze devam ediyoruz. Yine yirmi iki tane tersimizi örüyoruz. Ve dört tane haroşemizi yine örüyoruz. Burada bir tane iliğimiz oluştu. Şu şekilde. Şimdi bunun üzerine şu an bir, iki, üç sıra haroşemiz oldu. Bu iliğin üzerindeki haroşe ile birlikte bir beş tane haroşe örelim. Evet, şimdi beş tane haroşemizi ördük. Açtığımız ilikten sonra bir, iki, üç, dört ve beş. beşinci haroşemizi de bitirdik. Şimdi ikinci iliğimizi açalım. Yine demin yaptığımız işlemi yapıyoruz. İki tane örüyoruz. Bir ipin üzerine doluyoruz ve bir tane kesiyoruz. İkinci iliğimizi de açtık. Şimdi bir gidip dönelim. Omuz kesmeyi göstereceğim. Evet, ikinci iliğimizi açtıktan sonra şu şekilde göstereyim. Ben bir sıra daha gittim geldim. Şu iliğin hemen üzerinde iki tane haroşemiz oluşacak. Şimdi kesimimize başlayabiliriz. İki ilmeği tek seferde alıyoruz. Bir kesimimizi yaptık. Geri takıyoruz. İkinci kesimimizi yapıyoruz. üç, dört, beş, altı ilmek kesiyoruz. Şimdi bir gidip sıra sonuna kadar tekrar dönelim.
Tersten devam ediyoruz. Tekrar dönüyoruz. Yine aynı şekilde iki ilmeği bir alarak bir tane kesimimizi yapıyoruz. iki, üç, dört, beş tane kestik. altı tane bir kestik, beş tane de bir kestik. Şimdi bir sıra gidip geliyoruz. Burada on beş ilmeğimiz kaldı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi tekrar dönüyoruz. on beş ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Burada yakayı direkt kesmek istemedim. Hafif bir ovallik olsun diye şu şekilde yaka yaptım. Şimdi omuzu kesebiliriz. Bu şekilde ilmeklerimizin tamamını kapatıyoruz.
on beş ilmeğimizin hepsini kestik. Burada böyle iki tane ilik açmış olduk. Evet, bu tarafı bitirdik. Şimdi bunu kesip düğümümüzü atalım ve bu düğmeyi dikeceğimiz kısma geçelim. Bunun için de bu aldığımız dört tane haroşe yapmıştık. O haroşeleri bu şekilde şişimize takalım. bir, iki, üç ve dört. dört tane haroşemizi taktıktan sonra ipimizi geçirelim. Şöyle yapalım. Bunları yine dört tane haroşe olarak devam edecek. üç ve dört. dört tane haroşemiz devam edecek. Bu şekilde tersten gidelim. Evet, bu şekilde. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane haroşe yapmışız. Bu dokuz tane haroşeyi bu karşı tarafta tamamlayalım. Aynı şekilde bu tarafta yaptığımız gibi yine altı, beş ve bir gidip gelip tamamını kesip bu tarafı da bitirelim.
Evet, arka kısmın düğme dikeceğimiz yerinde yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın dokuz sıra haroşemi ördüm. Şimdi ters yöne geliyorum. Yine aynı karşıdaki gibi kesimimizi yapalım. Diğer taraftaki gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi altı tane kestik. Gidip dönüyoruz. Evet, yine dönüyoruz. Bu defa beş ilmeğimizi kesiyoruz. iki, üç, dört, beş. beş ilmeğimizi kestikten sonra tekrar gidip dönüyoruz.
Şimdi tamamen bütün ilmeklerimizi kapatıyoruz. İpimizi keselim. Düğümümüzü atalım. Evet, elbisemizin arka kısmını da tamamladık. Burada minik bir pat açtık. Yakamız rahat girsin. Bebeğimizin kafasına rahat olsun diye böyle iki düğmelik bu şekilde elbisemizin arka kısmı tamam.